Kanka bak çok iddialıyım. Beni yen 2 milyar.
Bir dakika, ben şimdi seni yenersem 2000 lira mı alacağım lan? Bir dakika, ooo, bir dakika, bir dakika, olay kızışıyor, bir dakika.
Aynen. Mermi atamazsın karşımda da neyse.
Mermi atamam mı? Bekle bekle sen.
Evet.
Bir dakika, bak bu çocuğu yenmemiz gerekiyor. Neyse tamam, odayı kur sen. Atalım hemen seri bir şekilde.
Kendine güveniyorsan gel. Tamam, kur odayı.
Tamam gel bakayım sen, gel gel. Şu çocuğu yenelim mi ya? Yani bu çocuğu yenmemiz şart, o 2000 lirayı almamız gerekiyor. 2000 lira da şu anda yani bu devirde az bir para değil yani. Benim için iyi bir para yani, gayet iyi para hatta. Gel bakayım sen şöyle. Yendik yendik bunu. Yenemedik. Yapacak bir şey yok vallahi. Ama yani elimden geldiği kadar güzel oynayacağım. Yani çocuğu da az çok tanıyorum. Çocuk güzel oyuncu, sağlam oynuyor TDM'i. İnşallah yeneriz. <laughs> Bu arada arkadaşlar videoya çok hızlı giriş yaptım, kusura bakmayın. Tekrardan videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Baba <laughs> bu çocuğu bir yenelim hele ya. Arkadaşlar çok güzel etkinlikler yapacağız. 100 abone olduğum zaman bir hesap çekilişi olacak Buz Diyarı.
I need a weapon.
Ya bir seviye ya da iki seviye, ikisinin arasında. Şu anda hangisini vereceğimi hani kesinleştiremedim. Neyse neredesin? Dur dur, birazcık VS'ye odaklanmak istiyorum.
Reloading!
Çok iyi vurdu.
First point for the red team!
Allah'ım kafayı yiyeceğim bak ya. Oho, olmaz bu iş böyle. Eleman ne kaçtı ya. Bir oraya bir buraya. Uf, iyi, güzel olur güzel olur. Gayet iyi gayet iyi. Şu an durum 1-1. Çok yani çok iyi ya. Ben yani dur dur bekle bekle bir dakika. Şu an yani çok hevesliyim, çok mutluyum, bir dakika. O digizi başka kötü yani açamazdım. Hayatımdaki en kötü digizi açtım orada. Çok heyecan yaptım şu anda. Çok kötü oynuyorum, bir dakika. Bu oynayışı düzeltmem gerekiyor acilen. Çok heyecan yapıyorum.
Oğlum karşımda mermi atamıyorsun, iddiaya geliyorsun.
Aa bak çocuk bizi dışlıyor. Böyle olmaz. Karşı mermi atamasın diyor, kötü diyor. Dur dur bekle sen.
Kill!
Kim atamıyor lan? Yürü şuradan. Bekle oğlum. Bekle, o 2000 lira alacağım ben senin.
Cover me!
Nereden çıkacaksın? Lan çok ani çıktı. Ay kör olduk ikimiz de.
Clear!
<laughs> Lan ikimizin de mermisi bitti Allah'ım. Tabancası falan yok mu lan acaba? Ben tabancayı çekene kadar öldürdüm büyük ihtimalle. Oo bir dakika.
Expired!
Sinirlenmiş sinirlenmiş. Bir şey diyeyim mi? Bayağı bir sinirlenmiş. Çok sinirlendi şu anda. Öleceğim büyük ihtimalle şimdi. İzleyin bak nasıl söylüyorum.
Cover me! Reloading!
500 tane HS yiyeceğim orada, izle. Demiştim ben ama. <laughs> Oğlum çocuk harbi yani birazcık sinir tek herhalde ama. Birazcık sakin olabilirdin kral da yani sen bilirsin ya, bu kadar sinirli olmanın hiçbir anlamı yok. Evet, açısına girdik ve aldı bizi, yapacak bir şey yok. Açıma çekmem gerekiyor, açıma. Şöyle gel bakayım. Neredesin? Oğlum çocuğun dikizleri iyi ya, bayağı iyi hatta.
Mermi at bot, mermi at.
Bir dakika, aha gördüm seni. Sağdan gelecek kesin. Vallahi. Öldüm ki adam sağdan bir girdi bir çıktı, öldük. Yapacak bir şey yok. Bu maç almak zorundayım. Ya alacağım ya alacağım yani. Oo iyi vurduk, iyi vurduk. Güzel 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 güzel, gayet iyi. Ama aramızda iki fark var. Şu envanter benim yanımda oluyor ya. Envanter temizlemeden olmuyor. Bu arada arkadaşlar haliniz keyfiniz nasıl? Umarım haliniz keyfiniz yerindedir. Hemen şöyle bir 3 HS gelirse. Güzel vurdu, güzel vurdu. Eline sağlık. Gayet iyi vurdu. Bu VS'yi alacağız ya, alacağız yani. Başka hiçbir şansımız yok. Evet, evet iyi aldık ve çok acayip bir şekilde karşılığında hiçbir şey istemedi benden. Dur bekle bakayım. Bu işin sonunda ne olacak acaba? Güzel vurduk 2-3 tane. Ey oğlum, orada ne oldu lan öyle? İkimiz aynı şeyi düşündük. Aynı şeyi yaptık. Çok iyi bir HS vurduk diyecektim ki. Demez olsaydım da sinirlenme be. Allah Allah. Adam beni tilt etmeye çalışıyor şu anda. Ama pek başaramıyor.
Çok iyi vurduk. Çok güzel. Gayet iyi gidiyoruz. Gayet gayet iyi. O da güzel oynuyor. Aha, keşke çıkmasaydım. Neden çıktım ben? Eyvah.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Oğlum yapabileceğim en büyük hatayı yaptım ya. Sen şaka mısın Allah'ım? Ben öyle bir hata nasıl yaptım? Aa, çok pis gaza geldim daha demin, bir dakika. Bak tabanca kanka, yo kafayı yedim ben ya. Bir sorun var bende. Gayet iyi vurduk da o da gayet iyi vurdu.
Mermi at kardeşim, mermi.
Mermi at derken ayıp olmuyor ama daha ne kadar vurayım oğlum? Allah Allah.
Oğlum sen harbi bot musun lan?
Yani birader bot falan ayıp olmuyor mu ya? Burada yani vs atıyoruz. Allah'ım şaka gibi bak, jiroskopu döndüremedim. Jiroskopu döndüremedim. Vallahi kafayı yiyeceğim ben bu VS'de. Bu VS'yi verirsem hayatımın VS'sini vereceğim de. Bak o da benim yaptığımı yaptı.
Cover me!
O da gaz geldi herhalde biraz. <laughs> Dur bakayım. Çok iyi, hadi oynadık, aldık bunu, aldık. Oynadım, aldım.
Target down!
Çok iyi, tamam. Kaç S attık? 2 S attık herhalde. Çok iyi, gayet iyi, gayet iyi. 2000 lira var işte şimdi, 2000 lira. Dur şimdi.
Expired!
Çok iyi, buradan da 2 S attık. Çok iyi.
Reloading!
Canım bak, canım dolana kadar burada bekliyorum. Canım dolduktan sonra çıkıyorum.
Cover me!
Bak mesela canım tam dolmadığı halde çıkıyorum bazen. O drop shot'ı atma bana. Bana kim ne zaman drop shot atsa hepsini yiyorum ya. Bu arada bunu burada söylediğim hiç iyi olmadı. Buradan o kişiye sesleniyorum. Sen bu videoyu izleyeceksin. Onu da biliyorum. <laughs> Sen benim şimdi bir kötü noktamı buldun ve sürekli onu yapacaksın. Neyse. İyi vurdu. Bir body BS attı herhalde. İki body de atmış olabilir. Dur bekle bakayım. Canım doldu, çok iyi. Öldü sen. Öldün öldün öldün. Kaçarın yok.
Dead!
Çok iyi be. Orada yani orada zıplayarak bana HS alsaydı büyük ben ölmüştüm.
Cover me!
Ben bu çocuğa bir farkla yenilirsem vallahi vallahi yani çok sinirlenirim. Telefonu falan parçalayabilirim yani. Ama telefon 2000 liradan pahalı. Tek sıkıntı o. Dur bekle. Gel buraya. Kanka neden eğiliyorsun orada? Sen kafayı mı yedin? Orada eğilir mi? Neden yatıyorsun orada?
Çok iyi vurduk. Zıpla. Zıpla şuradan. Adamsın sen.
Nice shot!
Sen adamın dibisin.
Cover me!
16, 16, 15. Çok iyi, çok iyi. Evet, bayağı iyi. Bayağı iyi reis ya.
Expired!
Evet, evet. Öyle o da. Çok iyi gidiyoruz.
Reloading!
Ne yapıyor lan o? Dur bakalım alabilecek mi acaba? Aha. Çok iyi vurdum. Allah'ım aldı beni. Beni aldı. Senin canın bir değil mi? Nasıl aldın beni? Dur bakayım, tabanca deneyeyim mi? Reis bu eleman tabancayı mı? Dur dur dur. Otomatiği çek. Çok iyi vurduk. Çok iyi vurduk. Son bir dakika. Duvar yapmak istemiyorum ya. Vallahi haksızlık olsun isteyip istemiyorum da duvar yapmak istemiyorum. Oo, bir dakika. Lan çocuğa yaklaşınca çocuk tryhard'ı aldı lan. Bir dakika bir dakika. Hayır hayır hayır. Yenmem gerekiyor seni. Seni yenmem gerekiyor. Seni yenmem gerek. Bir dakika bekle sen.
The blue team leads with 30 seconds left.
Yürüyeceksin yürüyeceksin. Gel buraya. Hadi. Lan nereye kaçıyorsun?
Cover me!
Aa, canı bir kaçıyor. Lan kafası karıştı.
Target down!
Dur bakayım. Bir dakika, nasıl lan? Nasıl olmuyor şey? Bir dakika, koş koş. Öldürmem gerekiyor. Son bir kere daha öldürmem gerekiyor. Lan. Aa, bir dakika, ben ne yaptım? Bir dakika. Oğlum benim kafam karıştı. Allah'ım. Ben kırmızıyı ben sanıyorum. Bak bak kafayı yiyeceğim. Kırmızıyı ben sanıyorum. Kırmızıyı kendim sandım ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Oo. Vallahi böyle bir şey olamaz. Lobiye niye gelmiyor şimdi bu? Para atar belki, bir söyleyeyim bakayım. Olmaz böyle ya.
Geliyor. Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Kanka duvardan çıkmıyorum be.
Oğlum nasıl duvardan çıkmıyorum, gözünü seveyim ya, yapma be.
Ya, pusarak aldığımı zaten sayı. Sayı vermezdim normalde de. Neyse.
Ya sen şimdi duvarı falan boş ver. Sen bana bir paramı atsan hele, ben sana ben atıyorum.
Kardeşim berabere kaldık. Kazansaydın açacaktım. Zaten duvardan çıkmıyorsun.
Ne yapacağız bu çocuğa ya? Bir türlü kandıramaz mıyız lan bunu? Neyse kanki, eline sağlık, yapacak bir şey yok.
Ne?
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet ol. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar her gün 17.00 17.30 arasında video paylaşacağım. Bilginize. Eğer ki hala videoyu buraya kadar izliyorsanız hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.